Evet, merhabalar. 29-30 Kasım hafta sonu bültenimize hoş geldiniz. Yoğun bir dönemden çıktık ve aynı yoğunlukta devam ediyoruz. Birbirinden zor ve çekişmeli maçlar var. Fenerbahçe Galatasaray derbisi tabii ki programımızda olacak. Çok vakit kaybetmeden hemen maçlara geçeceğim. Rize Spor Kayserispor maçıyla başlayacağız. Ama şu bülten başında beğenileri hatırlatalım, önemlidir. Bunun akabinde hafta içi bültenlerinde sizlerle video anlamında birlikte olamamıştık. Biraz seyahatim vardı, il dışındaydım ama maçların tabii ki hepsini takip ettik. Katıl grupları üzerine yaptığımız tercihlerde de çok değerli ve güzel kazançlarımız oldu. Salı ve çarşamba günleri, salı günü 4'ten fazla oranıyla kuponumuz kazandı. Çok misli, yüksek misli basılabilecek iki oranlı kuponumuz da kazanmış oldu. Full geçirdik. Çarşamba gününden de yine ideal kuponumuz kazanmış oldu. 40 oranlı ekstra, yani bunları tekli kombin de alabilirsiniz dediğim 4 maçında 3 tanesi geldi. Harika geri dönüşler oldu. Değerli dostlarımızı, takipçilerimizi, destekçilerimizi tebrik etmiş olalım. Umarım aynı kazançlarla da devam edebiliriz. Hafta sonu oraya gelmek isteyen dostlarımıza da hani soruyorsunuz, video altlarına da yazılıyor genel itibariyle. Kasa katlanabilecek kuponlar ya da tercihler çıkarıyoruz. Yüksek misli basılabilecek tercihleri belirtiyoruz. Dikkat etmemiz zamanlarda dikkat etmemiz gereken misli azaltabileceğimiz tarzda kuponlar yapıyoruz. Ve bazen de böyle 40 oran, 30 oran, 20 oran gibi tek ya da kombinle kullanabileceğiniz maçlar üzerinde duruyoruz. Muhtemel sürprizler gibi düşünebilirsiniz. Yani o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Biraz şans alabilirsek de çok değerli seriler yakalıyoruz. En azından ay geneline bakıldığında genel anlamda kazançlı çıktığımızı söyleyebilirim. Evet değerli dostlar, Rize Spor Kayserispor. Ya burada tabii ki oranlar dikkatimi çekti biraz. Rize'ye iç sahada böyle bir oran açıldıysa ben kesinlikle denenmeye değer görüyorum. Hangi takımla oynarsa oynasın potansiyel Rize tehdittir. Fenerbahçe'ye Beşik kaybettiğine çok bakmayın, iyi başlamışlardı. 2-0 diye ilk yarı önde kapattılar ama Fener'le Galatasaray'la oynadığı maçları Anadolu kulüpleriyle değerlendirmemek lazım. Kayserispor'da formsuz gittiğini belirtiyoruz. Evet, gol pozisyonuna giriyorlar, gol atıyorlar ama defans anlamında özellikle ilk gol erken falan yerlerse o maçlarda 3-4 gol yiyebiliyorlar. Bunları oynamış olduğu maçlarda da gördük. Demiş olduğum gibi iç sahada 1.80 civarı oran var değerli dostlar. Bence yani alınır, kullanılır. Bakalım gerisi ne olur bilemeyiz ama bu oranla riske değer gördüm. O yüzden çok üzerinde durmadan Trabzon-Konya maçıyla devam edelim. Tabii Trabzon Galatasaray'ın 4 puan gerisinde bulunuyor. Belki sezon başında bu kadar beklentiler yoktu Trabzonspor üzerinden. Çünkü birçok transferi takıma uyum sağlayacak mı? Yani ucuza mal eden genç oyuncular nasıl performans gösterecek merakla bekliyorduk. Ama bir uyum sağlanmış gibi Trabzonspor'da, değil mi? Hani orta sahaların, kanatların hücum beslemesi gerçekten Trabzon açısından da önemli bir ivme oldu bu oyuncuların takıma verdiği performans. Ben bu yüzden iç sahada galibiyetlerine 1.60 civarı oran açılmış, değerlendirilebilir görüyorum. Konyaspor sezonu iyi başlamıştı. İşte Recep Uçar gitti, teknik direktör değişikliği vesaire derken şu anda sanki beklenilen performans sergilemiyorlar. 3 haftadır da İşte iki haftasında mağlubiyet, bir haftadan muhtemel galip gelebileceği Antalyaspor'a karşı galibiyet alamadı. Yani sonuca gelebilecek olursak burada da Trabzon galibiyeti değerlendirmelidir, risk atılabilir diye en azından düşünüyorum. Ve Kasımpaşa Başakşehir maçıyla devam edeceğim. Tabii ki Kasımpaşa'nın işte kayyum atandı, yönetimde değişiklikleri oldu. Biraz iç karışıklıklar var. Bunların haberlerini de duyuyoruz ve alıyoruz. Buna rağmen Antalyaspor deplasmanda yenmeyi başardılar ama çok böyle onlardan da seri galibiyetlere başarılar beklemiyorum açıkçası. Mevcut kadronun hakkını veremeyen takımlardan bulunduğu sıra itibariyle takımlardan demeyelim, takım Başakşehir'dir net bir şekilde. En azından şu anda ilk 7'de 8'de olmasını beklerdik. Bir türlü istediği ivmeyi yakalayamıyorlar. Trabzon karşısında 10 kişi kalmalarına rağmen 3 gol de attılar. Tabi bu da önemli başarıdır. Ofans gücü de yüksek bir takımdır. Yani ben burada şuna gideceğim. Başakşehir'in galibiyetine bakın, 2'den fazla oran açılmış. Mantıklı geliyor ama biz böyle çok kim yenere falan bakmayalım. Sadece Başakşehir'in atabileceği goller üzerine gidecek olursak deplasman 1.5 üstün oranı 2. Yani ben Kasımpaşa karşısında 2 gol atmalarını bekliyorum. O yüzden oran da mantıklı geldi bana. Deplasman 2.5 üst, pardon 1.5 üst değerlendirilebilir diyorum. Oran gayet iyi. Yani ben bunu çok ideale çektim falan diyorsanız çifte şans 0-2 tavsiye edebilirim. Yurt dışında vesaire bizde de 1.20'den fazla oranı var. 1.40 bandında. Yani o şekilde gidebilirsiniz. Böyle 1.2'lerde 1.3'lerde Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Bakalım ne olacak. Devam edelim Marsilya Toulouse maçıyla. Tabii ki Marsilya Şampiyonlar Ligi'nde de oynuyor. Önemli bir Newcastle galibiyeti aldılar bu hafta. Ligde de Paris'in 2 puan gerisinde devam ediyorlar. Toulouse beraberliklerin ardından Angers kendi sahasında sürpriz diyebileceğimiz belki de mağlubiyet yaşadı. Yani burada yine taraf tercihleri açısından Marsilya'ya 1.40'dan fazla oran açılmış. Yani bana mantıklı geliyor. Kısmen Şampiyonlar Ligi yorgunluğundan vesaire de bahsedebiliriz ama artık günümüz futbolunda biliyorsunuz o kadar 4 gün sonra 3 gün sonra oynamayacak maçlar eskisine göre en azından o yorgunluklar çok fazla hissedilmiyor. Çünkü futbolcular ona göre beslenmelerini, diyetini, kondisyonlarını, her şeyini ayarlamaya çalışıyorlar. Büyük takımlarda bunlar daha iyi işliyor tabii ki. Yani 1.40'dan fazla oranıyla Marsilya galibiyeti diyeceğim ve bu şekilde geçeceğim. Pazar günden devam edecek olursak Strasbourg-Brest maçı var. Yine Fransa Lig 1'den devam ettik. Ya tabii ki burada oran riskine bakarak gideceğim biraz da. Strasbourg beklentilerin üstünde performans sergiliyorlar bence. 6. sırada olmaları önemli başarıdır. Ofans anlamında çok iyi görüyoruz onları. Brest tabii ki bir ivme yakalamıştı geçen sezon falan ama bu sezon potansiyel sanki yine küme düşmeye oynayacak gibi, düşmemeye oynayacak gibi daha doğrusu. Yani hani ben burada şuna gideceğim. Karşılıklı gol var beklentim olan bir karşılaşma. Bir elden fazla oran açılmış. En azından iki takım da maç genelinde birbirlerine gol atmalarını bekliyorum. Bu tercihim bu yönde olacak. Danimarka'ya bulaşıyoruz, alıyoruz, değerlendiriyoruz. Güzel sonuçlar elde ediyoruz. Özellikle Brøndby falan biliyorsunuz 2'den fazla oranıyla deplasmana geçenleri yine tavsiye etmiştik. İsa'da bazen alıyoruz falan böyle. Denk getirdik mi sonuçları da elde ediyoruz ama burada çok fazla aşırı yüksek oran beklentisine girmeyeceğim açıkçası.
İç sahada ise eğer gol atmayı seven bir takım demeyelim. Gol atmayı rahat gol atabilen bir takım en azından Midtjylland. Ama tabii biraz daha defans anlamında bulunduğu sıra itibariyle ya da yüksek sırada şampiyonla potansiyel şampiyon oynayacak bir takım baz alırsak da 18 gol yediler. Bir tık fazla gibi sanki. Nordsjælland'a bakıyorum. Bu ligin de köklü önemli ekiplerinden bir tanesidir aslında. Hani onlar da geçen hafta Fredrika'yı 5-0 yemişler ki biz misli tercihlerimizi almıştık yanılmıyorsam, mesela net bir galibiyet beklediğim karşılaşmayı da 5-0'la geçtiler. Yine burada iki takım maç genelinde gol atmasını çok mantıklı görüyorum. Yani değerlendirilebilir görüyorum. 1.40'dan fazla oranıyla karşı gol var diyeceğim. Bu şekilde bir tercihle ilerlenebilir diyorum. Frankfurt-Wolfsburg karşılaşması. Tabii ki Frankfurt'un şöyle bir özelliği var. Erken bir gol yerlerse maç genelinde dağılabiliyorlar. Wolfsburg da mesela işte atabiliyor, en azından pozisyon bulabiliyor ama genel anlamda en az 2 golden fazla ya da 2 gol yediği için maçlarda istediği sonuçları bir türlü alamıyorlar. Gol yollarında problem olmayan ama defans kısmında belki biraz taktik diziliş anlamında işte üçlü defanslarla geçtiklerini özellikle gördüğümüzde son maçlarda sıkıntı çekebiliyorlar. Yani burada var yerine 2.5 üste de gideceğim. Hangi takım birbirini yakalarsa 3 gol atabilir. Tabi burada Frankfurt'tan da belki en az 3 gol atmasını bekleriz ama Frankfurt'un işte biraz daha dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Çok böyle ideallerde taraflarda seçemiyorum. Evet, galibiyeti yönünden mantıklıdır diyeceğim ama 2.5 üst tercihini önereceğim sizlere. 1.40 bandı oranıyla yani yükseltirim. Belki bu maçta 2.5 üstün yanında 1 alırsanız da 2'den fazla oranı bulabiliyorsunuz. O şekilde bir tercihle ilerlenebilir. Karagümrük Beşiktaş. Tabii Karagümrük ligin son sırasında bulunuyor. 13 gol attılar, 24 gol yediler. Beşiktaş Samsunspor karşılaşmasında iyi gibi oynadı ama çok da pozisyon verdi ikinci yarıda vesaire. Hani Beşiktaş'ı bizim net bir şekilde taraflarda tercih edebilmemiz için ya çok risk atılabilir bir oran vermesi lazım ya da Beşiktaş'ın en az 2 hafta aynı performansla, aynı istikrarla bir oyun görmemiz lazım. Bunların hiçbirini göremiyoruz. Zaten iç karışıklıklar, işte Rafa gitmek istiyor, işte kal diyor, sakatım diyor, sakat değilsin diye rapor çıkıyor falan. İşte Sergen Yalçın bilmiyorum yani hani günümüz futbolunu çok ayak uyduruyor mu onu da anlayamadım. Hani çok fazla sanki takip etmiyor gibi böyle gelişmeleri güncelleyemiyor gibi geliyor bana açıklamalarından falan, böyle çok basit cümlelerle geçiştiriyor ama tabii kalitesini tartışamayız Sergen Yalçın'ın. Ama Beşiktaş ne yapar bu maçta, galip gelir mi? Yani hani galip gelebilir, 1.50 oranla risk atılabilir mi? Yani dileyenler atabilir, yani o konuya da bir şey demeyeceğim ama ben şöyle düşünüyorum. Beşiktaş kazanacak olsa da maç genelinde gol yer diye düşünüyorum açıkçası. Yine burada bir var beklentisi üzerinden gideceğim. 1.50'den fazla oranıyla karşı gol var beklenebilir diyorum. Ya bu şekilde yorumlayacağım bu karşılaşmayı. Ajax Groningen.
Ajax eski günlerini mumla arıyor. Geçen sene işte o şampiyonluğu kendi elleriyle verdiler falan. Bu sezona bakıyorsun, Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'ya iç sahada yenildiler yine. Onun öncesinde son 3 maçında kaybetmişlerdi. Hani istikrarı bir türlü sağlayamıyorlar. Gol yeme problemlerine çözüm bulamıyorlar. Dörtlü savunmaya da geçtiklerinde pozisyonları rakipçe bolca veriyorlar. Biraz kalite eksikliği var Ajax'ta. Net bir şekilde görüyoruz bunu. Groningen'e bakıyorum. Yani bazı maçlarda böyle saman alevi gibi parlayan oyunları, bazı maçlarda dağılan oyunları falan, o tarz bir takım hüviyetindeler. Ama şöyle söyleyelim, iki takımın da en azından çok defanslarıyla değil ofanslarıyla var olabildiğini, pozisyon zenginliği anlamında bakarsak sadece attıkları yedikleri değil söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceksiniz? Yani bu maç genelinde de 2.5 üst tercihi beklenebilir diyorum. 1.50'den fazla oran açılmış. Hep 2.5 üstleri yorumlarken sizlere şundan bahsediyorum. Hani böyle işte efendim oradan biri yazıyor işte bunu oynayacağımıza Bayern Münih alsaydık. 1.15, 1.20, 1.25 onları zaten size bıraktım artık. Yani biz en azından elle tutulabilir bir şeyler görmeye, bulmaya çalışıyoruz maçlar üzerinden. Bu sebeple bu maçı da böyle tavsiye edeceğim. Yani 3.5 üstte falan da giderseniz aslında çok değerli oranları var bu maçın. Belki risk atmak isteyenler 2.50 bandındaki oranla o şekilde değerlendirilebilir. Bunları size bıraktım. Evet değerli dostlar, pazartesiden Fenerbahçe Galatasaray tercihini aldık. Tabii ki de yorumlayacağız bunu. Önce eksiklere bakalım. Osimhen bu maçta oynayacak. Yunus Akgün şüpheli duruyor. Belki oynayabilir. Szalai kırmızı kart cezalısı oynamayacak. Kaan Ayhan'ın sakatlığı devam ediyor. Eren Elmalı işte bu bahis olaylarından dolayı cezasından dolayı oynamayacak. Singo da sakatlığından dolayı Galatasaray'da eksik, önemli diyebileceğimiz. Bunlar yine Jakobs oynamayacak Galatasaray'da. Fenerbahçe'de çok önemli diyebileceğimiz eksik yok. Çağlar Söyüncü'nün sakatlığı devam ediyor. O oynamayacak. Tabi derbileri yorumlarken aslında şuna çok bakmamak gerekiyor. Önceki maçta bunu yendi, bundaki maçta yani onların havası, futbolcuların o gün maça motivesi, taraftarlar falan, iç saha atmosferi, her şey bambaşka olabiliyor. Bazen iç sahanın getirdiği stres, genel itibariyle deplasman takımının galibiyeti sonuçlandığı Fenerbahçe Galatasaray maçları da izliyoruz. Ama şöyle de bir gerçek var. Galatasaray bugüne kadar oynadığı hemen hemen tüm takımlar defans yapmıştı ve Galatasaray bunu çözmeye çalışmıştı. Yani gol attı, çok da attı ama belki bu maçta Fenerbahçe nispeten o Mourinho'nun etkisinden kurtulduktan sonra Tedesco ile birlikte daha ofansta görüyoruz. Daha cesur, daha çok rakibin ikinci bölgesine basan bir takım görüyoruz. Ama böyle geçiş oyunundan da Galatasaray gol ya da goller bulursa çok şaşırmam. Aslında Fenerbahçe'den de çok baskılı bir oyun da beklemiyorum bu Galatasaray karşısında. Çünkü Galatasaray'ın ofans gücünün kesinlikle bu maçta Fenerbahçe'den daha iyi olacağını vurgulayabiliriz. Bu ortada. Yani sonuca gelirsek tabii ki Fenerbahçe geçen sene göre hep anlattığım Mourinho'nun 10 yıldır gittiği takımlarda oyunu gördük. Bu oyunda çok ilerleyemeyeceğin ama şimdi en azından Tedesco'nun takıma oturtmasıyla, biraz daha istikrarlı kadrosuyla, biraz daha özgüvenli oyuncularla ve puan farkının bir de olmasından dolayı, bir puan inmesinden dolayı da Fenerbahçe'den iyi bir oyun da bekleyebiliriz bu maç genelinde. Totaline gelirsek taraf bahislerinin sıkıntı gördüğüm bir karşılaşma, onu söyleyelim yani.
Çünkü işte Fener net alır diyemem, Galatasaray burada galip gelir diyemem. Belki beraberlik, yani 1-1 gibi sonuçta olur mu bu maçta? Öyle bir tercih de olabilir. Ama ben şuna yorumlayacağım. Yani bir yerde maçın 1-1 olabilir düşüncesiyle karşılık gol var. Bu maç için benim ideal tercihim olacak. Farklı bir şey olarak ne söyleriz derseniz tarafa, yani hani Fenerbahçe'de Galatasaray oynayacaklara saygı duyarım ama canlıdan izlenip maçın gidişatına göre belki alınabilecek bir karşılaşma olabilir. Tabi böyle derbilerde çok rakip ceza sahasına girmeden uzaktan şut denemeleri de fazla olabiliyor. Ya da kapalı savunmaları, iyi savunma yapan takımların maçında kanat organizasyonları da daha fazla olabiliyor. Yani ne diyeceksiniz? Kısmen de korner bahisleri üzerinden de gidebilirsiniz. Sanki illaki maç öncesinden bir şeyleri değerlendirmek istiyorum derseniz işte 8.5 9.5 üst kornerleri ne veriyorsa idealinden o şekilde alınabilir görüşündeyim. Tekrar vurgulayayım, özellikle karşılıklı gol var beklentisine girdiğim bir mücadele olacak. Umarım seyir zevki güzel ve çekişmeli bir karşılaşma olur ki önceki Fenerbahçe Galatasaray maçlarına göre de daha iyi bir futbolda görebiliriz gibi. Bakalım artık neler olacak değerli dostlar, merakla bekliyoruz. Dilimin döndüğünce, elimden geldiğince hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Umarım hafta içinde yaptığımız gibi hafta sonunda başarılı geçiririz. Katıl grupları üzerinden yine misli ya da katlanabilecek ya da alternatif yüksek oranlarıyla tercihlerimiz olacaktır. Videolarımızda da çok güzel oranlar var. Buradan 2, 3, 5, 10, 20, 30 kombinlerinize göre bir sürü oran çıkabilir. O şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Görüp bakacağız artık sonuçlarına. Umarım kazançlı bir hafta sonu hep beraber geçirebiliriz. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.